Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Tarihe not düşülsün. Hakan Fidan bu coğrafyada oynanan 300 yıllık Siyonist oyununu bozan, içerideki itlerini tepen büyük bir kahraman ve gözü kara bir yiğittir. Müthiş bir ağ kurdu. İstihbaratı Cumhuriyet tarihinin en güçlü konumuna getirdi. MİT Başkanı Hakan Fidan yeni göreve geliyor. Muhtemelen Türkiye'nin dış ilişkilerinden sorumlu Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Dışarıda ne kadar hain varsa teker teker avlanacak. Son kez uyarıyoruz. Gelin teslim olun. Devletimize biat edin ya da yaklaşan korkunç ve hazin sonunuzu bekleyin. Şimdi sırada bürokrasi, daire başkanlıkları, teşkilatlar, genel müdürlükler ve kamuya çöreklenmiş vatansever görünümlü menfaatperest şehir eşkıyalarını ayıklamada. Hakan Fidan Türk istihbarat tarihinde 17'den fazla suikaste maruz kalmış kişidir. Pek çok defa direkt Cumhurbaşkanlığına telefon açılarak bu adamı istemiyoruz, indirin denilmiş. İndirmezseniz şunu yaparız, bunu yaparız diye açıktan tehdit edildiği bir gece. Açık açık tehdit edildiği o gece NATO'da görevli 3 subay Almanya Frankfurt'ta bir anda ortalıktan kayboldu. MİT Kara Kutu ekibi gerekli cevabı ve mesajı karşı tarafa vermiş oldu. Şimdilerde de Hakan Fidan'la MİT tarih yazıyor. Çünkü milli adamlarımız sisteme oturttu. Mehmet Fuat Doğu döneminde MİT'i Alman gizli servisi Band eğitiyordu. 1962-1971 arasında iki kez MİT müsteşarı oldu. Ünlü Hitler casusu Reinhard Gehlen ile dirsek teması vardı kendisinin. Reinhard CIA'yı eğiten ve CIA'ya çalışan kurucu amirdir. Eski MİT müsteşarlarından Fuat Doğu, ben MİT müsteşarlığı yapmadım. CIA'nın şube müdürlüğünü yaptım. Bir CIA yetkilisi gelse beni Sinop'a götür dese onu oraya götürmekle memurdum. Kendisinin yazdığı bir kitap vardı. Kitabı MİT'e teslim etti. Kitap yayınlanmadı. Şimdi diyoruz ki darbeler, terör, suikastler eğer içeriden destek alamaz ise asla başarıya ulaşamaz. NATO'nun emrinde olan Türk üniformalı askerler olmasa terör 30 yıl sürmezdi. Birileri her istihbaratı CIA'ya aktarmasa FETÖ hainleri yurt dışına kaçamazdı. MİT şu anda kurulduğundan beri ilk kez Hakan Fidan ile bu kadar milli. 2007'de terörist başı Fethullah Gülen'in eski iki üst düzey yöneticileri ABD'ye indiğinde FBI tarafından sorgulandı. Fethullah'a bir tehdit var mı diye. Fethullah'ta suikast korkusu var. 1999'dan beri. Korkusunda haksız da değil. MİT'teki gücünü o yıllarda kaybetti çünkü ABD ve Almanya. Emre Taner MİT operasyon yardımcısı olunca CIA ve Band'ın etkisi bir anda silindi. Emre Taner ve ekibine de bu vesileyle minnettarız. MİT'ten Mossad'a büyük operasyon. Çok çarpıcı detay ortaya çıktı.
Milli İstihbarat Teşkilatı'nın İsrail İstihbarat Servisi Mossad'ın Türkiye'de oluşturduğu 15 kişilik yeni casusluk şebekesine yönelik gerçekleştirilen operasyonla ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Casusluk hücresi lideri özel dedektif Selçuk Küçükkaya ve yardımcısı Musa Kuş'un tutuklu olduğu hücrede hakkında gözaltı kararı çıkarılan 13 şüpheliden yakalanan 11'inin emniyetteki işlemleri sona erdi. İstanbul Adliyesi'ne sevk edilen şüpheliler İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından sorgulandı. 11 şüpheliden 4'ü tutuklama istemiyle İstanbul Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliğine sevk edildi. 7'si ise savcılık sorgusunun ardından serbest kaldı. 2 şüphelinin ise halen firari olduğu öğrenildi. Savcılığın sevk yazısında İran'la ticari ilişkisi bulunan bir şirket ve 23 şahsı takip edip raporlama yaparak Mossad'a bilgi sızdıran şebekeyle ilgili önemli ayrıntılar yer aldı. Sevk yazısına göre şebeke lideri Selçuk Küçükkaya 2018-2022 yılları arasında Mossad yöneticilerinin istekleri doğrultusunda hareket etti. Yazıda kod adının Taner Sezgin olduğunun altı çizilen Küçükkaya ve ekibinin Türkiye'de ikamet etmekte olanların zararına topladıkları gizli, mahiyetli bilgileri temin etmeleri suretiyle siyasal casusluk suçunu işlediklerine vurgu yapıldı. Türkiye'de yaşayan ve Mossad'ın hedefinde olan şahısları takip eden hücre içinde bulunan Cenk B, Emre B, Cengiz Ç ve Ayhan Ş., devletin gizli kalması gereken bilgilerini siyasal ve askeri casusluk amacıyla temin etme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Soruşturma kapsamında böylece 15 kişilik hücrenin lideri Selçuk Küçükkaya da dahil olmak üzere toplam tutuklu sayısı 6'ya yükseldi. Tutuklanan bu 4 şüphelinin hücrenin yakalanmasını sağlayan mermili ve beyaz güllü tehdit paketinin hedefteki iş adamına gönderilmesinde ve hedefteki şahıslar hakkında bilgi toplayıp Mossad'a raporlamasında rol aldıkları saptandı. Evet dostlar, artık eski MİT yok. MİT o kadar güçlü ki hem yurt dışında hem yurt içinde nokta operasyonlarıyla adından sıkça söz ettiriyor. Ve bu seçim sonucundan sonra artık MİT, görün CIA, Mossad bunları tepe taklak edecek her yerde Allah'ın izniyle. MİT o kadar güçlendi ki her şey anlatılmaz, her şey söylenmez. Bazı bilgiler gizli tutulur. O yüzden ama şunu iyi bilin, MİT çok güçlendi ve çok büyük işlere imza atıyor. Evet dostlar, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.